Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eylül. Bugün sizlerle birlikte kapak fotoğrafı nasıl yapılır onu göstereceğim size arkadaşlar. O zaman videomuza başlasın arkadaşlar. Şimdi ilk öncelikle bu uygulamalar sizde olmalı. Bakın hemen göstereyim, çıkayım. Bu e, iki uygulama sizde tamamen olmalı. Bu iki, iki uygulama olmadan kapak fotoğrafı yapamazsınız arkadaşlar. İlk olarak e, bir tane ev seçiyorum. Benim yeşil e, odalı evim bu evde, o yüzden bu evi seçeceğim. Görmüş olduğunuz gibi böyle süslemiştim. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Şimdi burada istediğimiz pozu veriyoruz. Mesela ben şöyle vereceğim. Bunu böyle siz ayarlayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, arkadaşlar nasıl ekran görüntüsü almak istiyorsanız onu alın. Çünkü benim telefonum iPhone. Şöyle yapacağım. Şöyle. Evet oldu. Şimdi al- ayarlıyorum şöyle. Şöyle azıcık. Böyle olacak şekilde arkadaşlar ayarlıyoruz. Şimdi bu fotoğrafları kaydet diyoruz. Şimdi çıkıyoruz. Ya pardon. Şimdi arkadaşlar bir özellik daha var. Şimdi siz isterseniz böyle buraya gelip drone, drone açıp isimleri gösteren basmayıp böyle arkasına dönüp böyle fotoğraf çekebilirsiniz. Bunun nedenini açıklayacağım size. Bunu, bu arka plan olacak arkadaşlar. Yani ister böyle yapın ya da e, e, ismi neydi? Ya da Pinterest'e gelip duvar kağıdı yazıp şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani duvar kağıdı diye aratıp böyle şeyler bulabilirsiniz. Böyle. Bunu e, görüntüye indirip basıp indiriliyor zaten arkadaşlar. Şöyle. Şimdi arkadaşlar benim e, şeyim de var. E, benim şeyim de var arkadaşlar. Şimdi e, Eraser'a geliyoruz. Bir tane uygulama Eraser, bir tanesi de PicsArt arkadaşlar. Şu Eraser'a geliyoruz. Şöyle e, Roll Photo'ya basıyoruz. E, albümlere geliyoruz. Sonra görmüş olduğunuz gibi buradan şu e, bizim yaptığımıza bakıyoruz ve Done üstte Done yazan yere bakıyoruz. Şimdi gene üstteki Done yere basıyoruz. İsterseniz böyle ayarlayabilirsiniz. Bakın böyle gölgeleştirme. Ben e, şimdi arkadaşlar save, save'e basıp şimdi buradan reklam izleyeceğiz. Yine şeye basıp. Bitti arkadaşlar, reklam izleyip geldim. Şimdi e, PicsArt'a girip PicsArt'a giriyoruz. Şöyle iptal basıyoruz. Şurada görmüş olduğunuz gibi tümünü gör var. Ay. Şimdi arkadaşlar tümünü göre basıyorsunuz. Albümlere geliyorsunuz. Buradan istediğiniz bir şekilde şey seçiyorsunuz. Yani bir tane ım, arka plan seçiyorsunuz. Ben bunu seçeceğim.
E, şey de geliyor burada reklam. Şimdi arkadaşlar e, biz, benimki gibi böyle çok dikdörtgense e, şeyiniz, araçlara basıyoruz. Buradan arkadaşlar şekil kırpmaya basıyoruz ve buradan şeklini istediğimiz gibi ayarlıyoruz. Bakın kare oldu. Şimdi arkadaşlar böyle yapıyoruz. Şimdi böyle. Hı. Şimdi arkadaşlar buradan geliyoruz. Şurada foto ekleye basıyoruz arkadaşlar. Foto ekleye basıyorum. Ve şuradaki beyaz olanı seçiyoruz. Ekleye basıyoruz ve böyle. Böyle bir alıyorum. Böyle nasıl ayarlamak istiyorsanız. Ben böyle yapacağım. Böyle. Şimdi buraya gelip metine basıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar benim yapacağım kapak fotoğrafı e, bu e, yapacağım videoyla alakalı olacak. Şimdi buraya yazıyoruz kapak. Kapalı yazdım. Kapak, kapak. Fot nasıl yapılı yazıyoruz arkadaşlar böyle. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi buradan renklere basıyoruz. Yani istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben şimdi buradan bu rengi alacağım. Buradan e, e, eğitime geliyorsunuz. Eğitimden istediğiniz rengi seçiyorsunuz. Mesela ne olsun? Bu olsun. Böyle. Buradan istediğiniz böyle bakın böyle oluyor. Çok güzel. Böyle yapıyorsunuz. Bunu böyle küçülteceğim biraz. Böyle ayarlıyorsunuz. Şunu biraz şöyle. Böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonra biraz aşağı iş yapayım. Şimdi arkadaşlar çıkartmalara gelip istediğiniz şeyi yazıyorsunuz. Mesela ben buraya şey yazacağım. Kawaii. Benim çok kullandığım şeyler var burada. Mesela şunu seçeceğim. Bakın bunu seçip böyle yapabilirim mesela. Yani yapabilirsiniz. Böyle hangi şeyin üstüne koysam. Buna koyayım. Bakın böyle oluyor arkadaşlar. Sonra ne koyayım? Sonra arkadaşlar ilk öncelikle P K X D yazıp buradan bunu seçiyorsunuz. Ben böyle yapıyorum. Ben şimdi arkadaşlar e, YouTube'a kaydedeceğim için, e, P K X D'ye göndereceğim için, ay, YouTube'a göndereceğim için e, tamamen yarısı kadar çıkacak. O yüzden yarısına kadar yapıyorum ben. Görmüş olduğunuz gibi böyle. Yeni çıkartmalara geliyoruz. Böyle buradan arkadaşlar şeyleri falan yani istediğiniz emojiyi koyabilirsiniz. Bakın böyle şunu küçültüp Bunu böyle. İstediğiniz efekti kullanabilirsiniz yani arkadaşlar. Ay. Aa! Nereye gel? Heh. Çıktığınızda da şey yapabilirsiniz. Yani ben yanlışlıkla geri aktarmaya bastım. Yani kawaii yazalım. Ay evet oldu. Sonra buradan istediğiniz şeyleri seçebilirsiniz. Mesela bunu alıp arkadaşlar size bir gizli yöntem göstereceğim. Bunu alıp küçültüp ay şey yaptım yanlışlıkla. Bir sıfırlayalım. Bunu alıp arkadaşlar şöyle bir yakınlaştıralım. Bunu küçültüyorum. Mesela diyelim. Çok mu hile yapmak istiyorsunuz? Bunu alın. Şöyle. Böyle ayarlayın arkadaşlar bakın. Böyle oldu bakın. <laughs> Güzel oldu bence. Ama ben böyle kullanmıyorum tabii arkadaşlar. Çünkü hilebaz olur. Sonra istediğiniz şeyi koyun işte arkadaşlar yani. Bakın böyle her istediğiniz her şey var. Bakın böyle. Böyle hepsi var yani. Böyle. Şimdi ben hangisini koyayım? Yani bu kadar yeter mi? Ya da yok arkadaşlar. Ben şimdi buraya kawaii yazacağım. Kavai'de bir sürü şey var. Ok bulacağım şimdi. Ok bulmaya çalışacağım. Şimdi böyle bir şey var. Böyle bir şey buldum. Bunu böyle yaparak ayarlayabilirim. Ama çok şey oldu. Hop. Biraz da yakınlaştı. Tamam. Bakın gördüğünüz gibi böyle oldu. Ben çok tatlı. Ben bu My Melody şeyini çok bayılıyorum arkadaşlar. Çok güzel. Bir tane daha e, My Melody. Ay, My Melody diyorum. Neydi? Ha, Cinnamoroll. Cinnamoroll gibi bir şeydi arkadaşlar. Böyle yanlamasına var. Şimdi onu bulmaya çalışacağım. Bulabilirsem tabii. Arıyorum ben. Ama yok tabii ki de. Bakayım. Gene bulamadım. Yok, zorlamayayım bence. Bakın şunun gibi zaten. Hadi çık ortaya. Çıkmıyor. Tamam, bir şey olmaz, çıkma. Şimdi buraya arkadaşlar ok yazıyoruz. Ok. Yani istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben plus'ları geçiyorum. Plus'lar şey çünkü. Bakın burada çok güzel oklar var mesela bu. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel. Oy. Bunu böyle çevirip çevireceğim yani olursa. Bakın böyle oldu. Bence çok beğendim ben. Bunu alıp gene aynı şekilde şurayı çevireceğim. Hem gölge efekti de veriyor zaten. Böyle oldu arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi şurada dış aktıra basıyorsunuz. Gene reklam çıktı. Reklam atlıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi kaydedildi. Ve artık işte geldi şeyinize. Ay. Bakın. Artık burada yani, bakın böyle.
Bu videomu da beğendiyseniz arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.